Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Moto Bike Expo'ya gidiyoruz. Ee, yani bilindiği üzere motosiklet fuarı İstanbul'da düzenlenen, e, tam yerini bilmiyorum ama Yeni Bosna'ya yakın bir yer. Ee, Avrupa'da, evet. Ee, bakalım bugün e, motor hakkında, bugün oyun oynamıyoruz ve bugün motor hakkında motorları göreceğiz. E, yolu göreceğiz. O binayı göstereceğim size arkadaşlar. E, umarım beğenirsiniz. E, bakalım nasıl bir video çıkacak, çok merak ediyorum. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Hadi bakalım. O zaman e, görüşmek üzere.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi motor fuarından çıktım. Bunu da en sona koyarım zaten, orada çıkış yarısı videosunu göstermişimdir büyük ihtimalle, her neyse. Şu gördüğünüz şu. Hop, hop. Gösteremiyorum şu. Aynen bu. Şu gördüğünüz bina. Motor fuarıydı. Bugün pazar arkadaşlar. Ee, çok beğendim abi. Beğendim yani. Adamlar direkt çok güzel yapmışlar. Ee, diyecek bir şey bulamıyorum yani. Adamlar motor yağından motora kadar her şeyi koymuşlar. Etiketler falan, saçlarımda dağıldı rüzgar falan, her neyse. Abi çok güzeldi valla. Çok beğendim. İstanbul'da olanlar ya, motorla ilgilenenler kesinlikle gelmeliydi abi. Ee, öbürküleri de gelemeyeceği için yani gelemezlerdi zaten. Ee, o yüzden ben de işte merak edenler için bu videoyu çekiyorum herhalde. Yani başka ne amacı olacak sizin için arkadaşlar. Ee, çok fotoğraf çekmedim. Genellikle video çektim arkadaşlar sizin için. Ee, neredeyse her şeyi gösterdim. Ee, güzel motorları gösterdim. Güzel olmayan motorları çekmemiş olabilirim. <laughs> İlgi kaynağıma girmedi. Ee, güzel de Honda'yı çektim, Yamaha çektim, Ducati'yi çektim. Ducati <laughs> nasıl okunuyor bilmiyorum da. O, o var mıydı lan? Bilmiyorum. <laughs> Şey vardı galiba, hatırlamıyorum. Çok iyiydi. Ee, çok sevdim yani. Kesinlikle gelmeniz gerekiyordu abi İstanbul'da olanlar. Yani bütün markalar vardı neredeyse. Honda, Yamaha işte demişim zaten lan bunu. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, pek de uzatmak istemiyorum. Ee, bu dediğim gibi Yeni Bosna'da galiba. Aynen Yeni Bosna civarı Motobike Expo iki bin on altı e, sonuna geldik arkadaşlar. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle vlog gibi böyle güzel şeylerin gelmesini istiyorsanız şaka da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar falan filan. Öyle şeyler gelmesi istiyorsanız like'larsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yorumları da bekliyorum. Ee, o zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.